İnandım inandıkça büyüdüm. İnandım inandıkça büyüdüm. Önümde verdiğim bir savaş var, yanaşta otur dinle şu soğuk kalbime bir bak. Vazgeçtim her şeyden, vicdanım yorgun bu yangınlarda. Günahlarımda ve mor göz altlarımın, kabuslarımın, hiç bitmeyecek sanıların sabahlarından. İzliyorum şehrimi dikiz aynalarından. Çıkıyorum o sahne alıp da çıkmaya korktuğu gevşek adamların tehlikeli sokaklarında. Düştüm kalktım tatlım, inan ki bu şeytanla çok geç acı doldu kalbime. Ama farkına vardım birçok şey geliyor bana sıradan. Artık yıllar geçmiş aradan. Çatma bebeğim kaşlarını bana, dalgalanır o saçların omzumda. Şehrime kattım tozu dumana, koydum teker teker düşmanlarımın amına. Bata çıka geldim bu lanet karşı yakadan. Sözüm söz son vermem saklı kralına. Bebeğim tut ellerimi, beni geleceğe yeniden tasarla. O zaman hissederim kendimi yenilmez olurum seninle ölümsüz. Bırak bu gece başımda yıldızlar tüm gece dönsün. Bu gece de kırdım kafayı litrelik enisi. İnanamam onlara, medet ummam asla kaypak adamlara. Gördüm aynı masada birbirini bir fırsatta satan kolpaları da var. Çelik ele kasada para, babayı da alırlar. Yapıyorum en kalitelisiyim cana yüksek dalgalarla sörf kana. Bu caddelerim ışıltıları kas bürüdü gözlerime kan. Erken oldu olan olasılıklar, teybimde Azer Babaça bu gece de çalar. Ettim bilincime veda, aklımda sen varken hele düşürme yarab dur ellerimi kelepçe. Sebepliyim sana sebepsizce, kalbimde savaşta aklımda zararda. İnan ki dik yürüyorum kopan kıyametlerin arasından. Ölmedim hala ayaktayım en azından. Mürekkebim bitmedikçe var silahımda son mermiye. Sınırları yakarak geldim inan bu sizce. Bu saatten sonra fark eder mi? Oldum ister favela ister fendi, göremedim kimseyi de. Ama bu yansımamda ben ben değil. Etme bebeğim tutkularına beni tutsak. Olamaz saf kalbim elinde oyuncak. Mesafeler var senle benim aramda. Diledim bebeğim seni Tanrı'dan. Dileğim kayıp gitti yıldızlar arasından. Düşüyorum tane tane göz pınarlarına. Hasrettikçe çizgi çektim bulutlara. Yazdım seni arsız kalbime. İnandım inandıkça büyüdüm. Yürüdükçe yürüdüm zafere. Kaldırdım kadehleri partilerde. Gram sikimde değil olacak olanlar keke. İnandım inandıkça büyüdüm. İnandım inandıkça büyüdüm. İnandım inandıkça.